Ümit selam, hoş geldin. Bize biraz kendinden ve Studio Billion'dan bahsedebilir misin?
Merhabalar, hoş buldum. Çok teşekkürler. Ben Ümit, Studio Billion'un kurucu ortaklarındanım. Biz Studio Billion'u iki bin on dokuzun başında kurduk. Bir araya gelen üç arkadaş olarak, lisede tanışmış üç arkadaş olarak. yedi yıllık serüvenimizde çeşitli oyun janralarında bulunduk. Gerek mobilde bulunduk, gerek şu an son zamanlarda biraz daha vaktimizi alan augmented reality veya virtual reality, işte sanal gerçeklik gözlükleri tarafında geliştiren, oyun geliştiren bir firma olarak konumlandık. Bunun öncesinde işte hyper casual zamanında Türkiye'deki en popüler trendlerden biriyken biz de o trendlerdeydik. Daha sonrasında bunu bir aslında stepping stone olarak kullanıp biraz daha asıl yapmak istediğimiz oyunlara basamak olarak kullanıp oradaki gelirlerimizi buralara yatırarak biraz daha dediğim gibi şu an virtual reality, biraz daha mid-core oyunlar geliştiren bir firma haline geldik. Bu taraftaki çalışmalarımıza da devam ediyoruz.
Peki StartGate'le yollarınız nasıl kesişti?
StartGate aslında biz bir, ben etkinliklere katılmayı çok seven biriyim. StartGate'in de düzenlediği etkinliklerden birinde ben tamamen şans eseri denk geldim buradaki oluşumla. Daha sonrasında hem işte bütün ortamı gördükten sonra ayrıca içerideki ekibin de yetkinliğini gördükten sonra biraz daha hani bu alanda neler yapabiliriz StartGate'le beraber bunu explore etmeye başlamıştık yaklaşık bir, bir buçuk sene önce. Ee, sonrasında da biraz daha yine buradaki ekosistemin daha çok içine girişimiz olsun. Burada biraz daha StartGate'in bize sağlayabileceği şeyleri de düşündükten sonra hatta ofisimizi bile artık buraya taşıyıp burada operasyonlarımızı devam ettirmeye başladık. Ama en başta hani oradaki etkinlikler olsun, StartGate'in sunduğu, sunduğu avantajlar olsun, onlarla beraber biraz da harmanlandık diyebilirim içeride.
Oyun girişimcilerine ve girişimci adaylarına verebileceğin önerilerin nelerdir?
Okey, çok geniş. <laughs> Nelerden başlayabilirim diye düşüneyim. Bizim örneğin son zamanda yaşadığımız şeylerden biri. Şimdi Türkiye'de e, operasyonumuzu gerçekleştiren bir oyun firmasıyız ve e, aslında kaynaklara erişim açısından düşündüğünüz zaman e, ağırlıklı olarak Türkiye'deki e, fonlarla beraber, Türkiye'deki kaynaklarla beraber idare ettirmemiz gereken bir süreçteyiz. E, burada hani e, olabildiğince global olmak, zaten oyun sektörü global bir sektör ama sizin burada sadece oyun geliştiren insanlar olarak değil, aynı zamanda oyunu pazarlamanız gereken insanlar olarak da konumlanmanız gerektiğini düşününce e, hani bir, bir hepimiz e, oyun oynayan insanlarız, ben de bireysel olarak. E, burada Sadece oyunu yaparken işte kendi yapmak istediğimiz veya kendi oynamak istediğimiz oyunlardan ziyade bunu globalde e, kitleye ulaştırmak için gerekli fonlara da ulaşabilecek seviyede oyunları tasarlamak en başta ve bu işlere girişmek en kritik şeylerden biri oldu bizim. Zaten e, bu sanal gerçeklik tarafına biraz da adım atma sebeplerimizden biri de bunun aslında bir gelecekte var olabilecek önemli bir trend olduğunu düşünüyoruz. E, zamanında Hyper Casual'da da mesela biz Hyper Casual'da oluşmadan önce e, o alanda yatırımlar yapmaya başlayan ve biraz da early adapterlarından biriydik. Bunun bir yenisini şu an virtual reality tarafında, aslında virtual reality de denmez artık ona, işte bir spatial computing diyenler var veya biraz da artık bu gözlüklerin gerçekten gözlükleşmesiyle beraber çeşitli farklı terimlere dolaşan şeyler var. Bu alandaki early adapterlardan biri olmaya çalışıyoruz. Bundaki de dediğim gibi en büyük ön, en büyük sebeplerden biri buradaki fona ulaşmak. E, o yüzden hani her zaman oyunu geliştirirken bu oyunu aynı zamanda pazarlamanız da gerekiyor ve bu oyundan para da kazanmanız gerekiyor. Bu oyunu shiplemeniz gerekiyor. Taraflarını da düşünmek çok kritik. E, bir diğeri de büyüme tarafında aslında şirketler hep büyürken biz şey görüyoruz, işte şu, bunu da ekibe dahil edelim, bu arkadaş da gelsin bizimle beraber çalışsın. Bu çok hoş çünkü hani kolaboratif zaten bir iş ama buradaki finansal tarafları da düşündüğünüz zaman kontrollü büyüme çok kritik şeylerden biri bence. Oradaki ekibi fonlamaya devam edebilmek çok kritik şeylerden biri. E, o yüzden orada da yine düşünerek ilerlemek, orada da fonunuza göre hareket etmek çok önemli. Çünkü genelde oyunlara baktığımız zaman Türkiye'de de bu böyle, yurt dışında da yine benzer durumlar aslında çok farklı değil. E, oyunu yapmak kolay ama oyunu piyasaya sunabilmek, e, oyunu gerçekten user'lara ulaştırabilmek asıl zor taraf. Oraya giderken de e, biraz temkinli gitmenin yararlı olduğunu düşünüyorum. En büyük aldığım derslerden biri bu oldu bizim de şirkette zaten.
E, StartGate'in Studio Billion'a sunduğu avantajlardan bahsedebilir misin?
Biz şu an StartGate Tekmer'in bünyesindeyiz. İçeride ofisimiz aslında yine e, Teknoloji Geliştirme Merkezi bölgesinde yer alıyor. StartGate'in sağladığı bir şey bu. E, oradan vergi avantajları olsun, artık kamusal taraf e, biraz daha hani herkesin de ulaşabileceği şey için oralardan çok bahsetmeme gerek yok zannedersem, vergi avantajları veya işte sigorta avantajları vesaire olsun. E, bizi en çok burada e, destekleyen şeylerden biri bir oyun ekosisteminin içinde olmak. E, yani öncesinde çok önemsemiyorduk açıkça söyleyeyim. Çünkü biz yani yedi yıllık bir şirket. Bundan öncesinde hep işte kendi ofislerimizde devam ettiğimiz serüvenler yaşadık. Yani diğer oyun stüdyolarıyla dirsek temasında olduğumuz pek bir dönem olmadı diyebilirim burada. Buraya geldikten sonra bunun nasıl katkıda bulunabileceğini gördük aslında. Çünkü hani el elden üstündür mantığı, sizin yapamayacağınız bir şeyi başka bir stüdyo daha iyi bir şekilde yapabiliyor. Özellikle imkanları kısıtlı bir stüdyoysanız siz de. Hani burada baş başa verebilmek çok kritik bir şey. Oradaki benzer işler yapan insanlarla her gün yan yana olabilmek ve kafa kafaya verebilmek çok kritik bir şey. Bunun avantajını yaşadık. Bunun dışında StartGate'in network'ü sayesinde yine biraz daha erişebildiğimiz yerler oldu. Örneğin biraz daha yeni yeni çıkan teknolojilerle beraber yani biz takip ediyoruz, işte böyle bir şey çıkmış diyoruz. E, buradaki yetkili kişilere söylediğimiz zaman bizimle ilgilenen kişiler zaten düzenli olarak konuştuğumuz için neler yaptığımızı da biliyorlar. E, bizim orada şöyle bir partnerliğimiz var. Sana şöyle bir avantaj da sağlayabiliriz, katkıda bulunabiliriz. Şuradan şöyle bir kredi verebiliriz veya işte ha sen onu mu yapamıyorsun? Benim şöyle tanıdığım bir insan var, o sana şu konuda yardımcı olur. Çok teknik açıdan bile bize yardımcı oldukları çok şeyler oldu. Bu tarz şeyleri de düşündüğünüz zaman hani bir izole ortamda çalışmaktansa bir ekosistemin içerisinde, oyuna odaklı bir ekosistemin içerisinde çalışabilmenin çok faydasını gördük diyebilirim burada geçirdiğimiz süreç içerisinde.
Son olarak bize ve bizi izleyen takipçilerimize söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, yani biraz yine şey olacak, Türkiye özelinden bahsedecek olursam, yani sıkıntılı dönemler herkes yaşıyor. Yani biz de yaşıyoruz. Biz şu an bir sene, bir buçuk sene önce olduğumuz pozisyonda asla değiliz. Onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ee, kaynağın bol olduğu dönemlerde elde ettiğiniz kaynağı iyi döndürebilmek çok kritik. Ee, yani bunu iyi tahlil edebilmek çok kritik. Bunu iyi yönetebilmek çok kritik. Şu an o dönemlerden birinde değiliz maalesef. Hani biraz daha global olarak da düşündüğümüz zaman, ekonomik olarak da düşündüğümüz zaman insanların hani e, hobi olarak oyun geliştiren insanlar dışında profesyonel bir şekilde bu işi e, idame ettirmek isteyenlerin sıkıntı yaşadığı dönemdeyiz. Yani bu iniş çıkışlar her zaman oluyor. Hani yedi yıllık süre içerisinde görüp geçirdiğimiz sıkıntıların haddi hesabı yok bizim de. Şu an onlardan bir benzerini yaşıyoruz. Bu da illaki geçecektir. Hani burada motivasyonu veya hevesi kırılan insanlar olursa diye söylüyorum. Hani büyük şirketler de bunlardan geçiyor. E, ama her batışında bir çıkışı oluyor açıkçası. O yüzden benim tavsiyem o. Yine bu dönemde yaşayan ve bunu yapmak isteyen insanlar için söylüyorum bunu da. E, artık bence yani daha da dibe inemeyeceğimiz bir yerdeyiz şey olarak da, fon olarak da. O benim yakınmam olsun biraz daha etrafa ve ekonomiye. E, onun da çıkışına beraber yaşayacağız inşallah bütün ekosistemle beraber. O motivasyonu da sağlamış olayım herkese.
Bu güzel sohbetin ve bize ayırdığın zaman için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim bana ayırdığınız zaman için. Çok sağ olun.